Arkadaşlar bugün video yapıyoruz.
14 saat bekleyecek.
Arkadaşım 41.992 kupa. Son maç 42.000.
14 saat sonra şuraya.
Başlıyoruz.
Bunlar da süper emre açacak.
Maça hazıra verdim. Maç başladı. Söyle ne diyeceksen bak.
2 dakika durdurdum ya.
Bu arada
Arkadaşım bilgisayardan oynuyor.
Arkadaki yükleri alsanıza.
Tamam.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Tamam sen al.
Oğlum kralım. Sen de bunu.
Bahattin istediğinizde şu an. Arkadaşlar şu.
Ulan bak yerde kalan yükleri al.
Hemen niye öldün?
Tamam.
Birisi öldüğünde güç çıkıyor değil mi?
Evet. Arkadaşlar buna da oyunu öğretiyoruz ya. Gaza gitmemeyi öğretiyoruz çocuğa yarım saattir. Hala öğrenmedi.
Yok.
Burada duruyorum lan.
Şöyle.
Birisini ulti basacağım. Hangisine basayım?
Ulan boş boş konuş. İstediğine bas. Adam öldür yeter.
Ya öldür.
Caner öl beni izle.
Yok.
Olur.
Olmaz. Şimdi maçı kaybederiz. Arkadaşlar o da yani arkadaşım güzel oyuncu. Ne diyeceksen de yanında
Konuşmayı çok seviyorum.
konuşmayı sevmiyormuş.
Caner.
Ne?
Ne çıkıyor? Ne çekiyor?
Video. Bahattin'in 41K, ay 42K olur. Videonun başını şey açacağım. Arkadaşımın 42K yaptı. 16 200. 17. Hadi o bizim olsun. 19.
Sal bana, sal bana, sal bana. Sal.
Tamam. Al öldür. Ya yanlış da vurdum. Sıkıntı yok.
Sal. Ulan tamam siz vurmayın daha bırakın siz boşverin. Öl Caner öl.
Ben ölemiyorum.
Caner öl.
Şey kullandım.
Hepsini aldım ben.
Ben yeşilli kullandım.
Caner öl.
Sadece senin yanında durduracağım. Dokunmuyorum. Arkadaşlar ben dokunmuyorum. Sadece arkadaşım oynuyor. Bırak dedi bize. Hepsini öldürüyor.
Sal sal bırak. Alamaz.
Bahattin öldürdü mü?
Bitti. Bitti. 42K. 42K.
İyi oyundu.
Söyle. Söyle ne diyeceğini. Bahattin söyle.
Kolaydı.
Kademe 7'deyim lan.
Kolaydı. Tabii kolaydı.
Ben şimdi 100K olacağım.
Kademe 7'deyim lan.
Lan bir sus. Söyle.
Bitti. Bu kadar yani.
Ya söyle söyle. Bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim oğlum? Ha, ubune oldun.
Buraya kadar uzun geldim.
Ubune.
Buraya kadar uzun geldim. Çok iyi oyuncu.
Ne
Falan söyle.
Yok yok.
İsmim Bahattin.
Yani ne gerek var.
İsmi Bahattin, soyadı Yılmaz.
Oo, yok TC'mi de ver.
TC'si 023 79 232 71.
Tamam hadi kapat ya.
Video bu kadar da görüşürüz. Bye bye.